Hobidaşlar, herkese günaydın. Bugün Çanakkale'de misafirim var, Mr. Levrekçi. Arkadaşımla birlikte Barakuda avına gidiyoruz. Mera'da görüşmek üzere. Pandora Godzilla 175S 26 gram ile atışlarıma başlıyorum. Bana rastgele, size iyi seyirler. Evet, Pandora Godzilla ile atışlarıma devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bir tane yapıştırdım. Çok yakında vurdu. Resmen çıldırdı balık. Güzel de bir şeye benziyor. Evet. Erkan. Yakınlarda şöyle güzel bir boy aldım. Çılgın bir şeye benziyor arkadaşlar. Evet.
Evet, şöyle sağlam alalım balığımızı. Şuraya bırakalım. Atışlarıma devam ediyorum. Erkam da bir tane aldı. Şu anda skor 1-1. Evet, bir maket değişimine gidiyorum. Pandora'nın Godzilla 175S 26 gram. Şöyle kırmızı kafalı bir sahtesine geçiyorum. Bu arada saatimiz 8. Gün aydınlanmasına az bir süre kaldı. Bir 15 dakikada alabilirsek alırız. İkinci turu var yani. Bunlar alayla geziyorlar ya. Bir tane iki tane değil yani. 50-60 parça.
Arada balık parlıyor. Onlar yemlik herhalde.
Yemlik. Ama iyi bir şey yani.
Ne onlar?
Yemlik balık varsa avcı vardır. Bak oynak nerede yapıyor bak. Yazılı var orada. Belki buraya yanaşır.
Evet, saat şu anda 8:15. Atışlarımıza devam ediyoruz.
Neyse ben deneyene kadar.
Ama o balıklar büyük be. Aa burada oynuyor.
Murat yapıştır.
Allah bize doğru geliyor. Bu orkinos. Bu var ya orkinos.
Topla bir daha at.
Allah bize geliyor. Bize geliyor.
Sıkıştırdı balığı. Sıkıştırdı balığı. Ulan ben de mi atsam acaba? Oo, ileridekiler çok büyük oynak yapıyor yalnız ha. Murat tam yerine attın. Tam üstüne attın. Hadi Erkam yapıştır.
Hadi inşallah abi.
Oo, bunlar ne ya? Bunlar yazılı ha Murat. İleride ayrı oynak var. Önümüzdeki yazılı. İleridekiler büyük yalnız, neyse. Oo, bayağı oynuyor bunlar ya. Arkadaşlar dayanamıyorum, ben de atacağım galiba. Bunlar bayağı önümüze geldiler.
Bu ne biliyor musun?
Bunlar yazılı.
Vallahi palamut'a benziyor. Biraz büyük.
Hadi be abi yapıştır da balık görelim.
Hadi, hadi Murat al. Herkes senden umutlu bak.
Aldım. Aldım.
Helal.
Helalim var. Erkan bir tane aldı.
Aldım ben.
Helal.
Muhtemelen yazılı diye tahmin ediyorum.
Güzel basıyor.
Evet, çok iyi. Çok iyi Erkan.
Bu tarafa gidiyor.
Erkan hiç bekleme, askıya al kaldır. Evet arkadaşlar, güzel bir balık aldı.
Evet, göreyim balık. Yazılı mı abi?
Yazılı.
Ne o, yazılı mı?
Kaldır.
Ha yazılı.
Yok kutuda.
Erkam ipten kaldır istersen. Çok iyi. Evet, Erkam'a yazılısını aldırdık. Kuşadası'na geldi. Yazılısını da almadan gitmeyelim dedik.
Vallahi tebrikler.
Vallahi bravo, tebrikler.
Sen bu işi biliyorsun abi. Hala oynak olur.
Çok güzel. Yalnız ileride oynayanlar bayağı büyük. Erkam onu çıkar at bir daha istersen.
Atayım abi.
Evet arkadaşlar, ben de bir tane alayım da görün.
Hadi inşallah.
Evet arkadaşlar, balık önümüzde oynuyor. Çok büyük boylar da var. Murat arkadaşım atmaya devam ediyor. Ben de buradan bir atış yapacağım.
Arada çok büyükler var.
O arkadakiler devasa Murat, devasa. Bu tekneci de tam geçecek yerini buldu ha.
Oo, büyükler yanaştı abi. Bak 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 hala oynuyor.
Evet, tekneci işi bozdu arkadaşlar. Ben yine de atıyorum.
Şu an aç ya. Tekne ama oynağı ileri attı abi.
Evet evet. Tekne işi bozdu. Arkadaşlar büyük bir oynak, büyük bir sürü. Ama tam yanaşıyorken tekne geçti. Balığı açığa sürükledi. Oo, çok büyük boylar var ileride. 5 kilo 6 kiloluklar.
Abi büyük ya.
Oynak çok büyük. Yani o balık bize vurmasın, Murat'a vursun diye dua ediyorum.
Bravo Erkan. Erkan bir tane daha aldı. Çok iyi.
Çok büyük abi.
Kalamayı biraz aç istiyorsan Erkan. Acele etme. Tasma attın mı? Tamam.
O var ya büyük kardeşim.
Kurtuldum.
Sağlık olsun.
Kurtuldum.
O çok büyük o.
Bana yetti abi.
Yeter. Doğru söylüyorsun. Erkan büyük bir balık kaçırdı.
Onunki bayağı büyük.
Büyüktü. Yine o 2-3 kilo vardı ha.
Vardı. Kopartmış abi.
Öyle mi?
Kopartmış abi.
Oo.
İğnelerim inceydi benim ya.
Bayağı büyükmüş, kopmuş. Jikin yok mu? Vereyim mi?
He?
Jik vereyim mi?
Var var. Var, bütün de var abi. Bir denemek istedim sen.